Herkese merhabalar. Bu videoda Blend If renklerini kullanarak gökyüzünü nasıl değiştiririz onu göstereceğim. Öncelikle Layer panelimize gelip şuradaki anahtar işaretini bir kere tıklayarak kaldırıyoruz. Ve daha sonra hemen buraya çift tıklayarak Blending Options menüsünü açıyoruz. Daha sonra şurada gördüğünüz Blend If, burada gri renk seçili. Bunu gökyüzüyle aynı renk olan maviyi seçiyoruz. Şurada gördüğünüz şu yukarı doğru olan simgeyi sola doğru çekmeye başlıyoruz. Ve çektiğimiz an gördüğünüz gibi mavi renk, yani gökyüzünün transparan olduğunu göreceksiniz. Şöyle bunu ayarladıktan sonra OK diyoruz. Ve gördüğünüz gibi gökyüzünü fotoğrafımızdan ayırmış olduk. Daha sonra buraya ekleyeceğimiz gökyüzünü seçeceğiz. Diğer pencereye gelip buradaki gökyüzümüzü şöyle tutup sürükleyip buradaki resmimizin üstüne bırakıyorum. Daha sonra bunun C T R L T tuşuna basarak klavyeden büyüklüğünü ayarlıyorum. Büyüklüğünü ve konumunu ayarlıyorum. Bu şekilde yerleştikten sonra şuradaki Move to Large'ını tıklıyorum. Layer paneline gelip bu gökyüzünü alttaki layer'ın altına şöyle bırakıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kadar gökyüzünü değiştirmiş olduk.